Arkadaşlar, bu VS videosu. Evet. Kız kız kız. Oğlum sesi kız. VS VS isteyen var mı? VS isteyen var mı dedim. Kimler istiyormuş? Türkiye'nin amacı diyor ki evet efendim, hedefimiz şampiyonluk. Takım maçları. Bakalım ciddi doğru. Maç kuralım. Hedef 5, klon top. Her şey şunu arttıralım. Klon top. Gönderelim. Arkadaşlar, bu arada adım Pro Caner. Ve sığmamış arkadaşlar. Arkadaşlar, en sonunda oho. Oh my god. Oh my god. Aç abi. Ya bir tane çıktı. Ödül al. Okey. Şöyle görevim var. Bir karakterin Dum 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 dum. Ver abi. Ver abi. Bu kızı maxlayacağız. Bu kızı maxlayacağız. Bu kızı maxlayacağız. Maxlandı mı? Ya şerefsiz kız maxlanmadı.
Böyle bir karakter. Büyük ödül. Basıyorum. Bastım. Büyük ödül. Büyük ödül bastım. İlk defa bunu aldım. Bunu aldım. Oğlum bana hiçbir şey vermedin. Bu ne oğlum? Hiç kimse yok. Yok abi, oynamayacağım. Hala birinci benim. Geçemiyorlar beni. Yine de maç atalım. Arkadaşlar, Nonolive'da canlı yayın olacak. Bunu oynayacağız arkadaşlar. Gelmeyi unutmayın. Bye. Ne söyledim ki? Ne söyledim anlamadım. Oo. Oo. Milyonları almak için para yatırmamız lazım. İndirim olmamış. Oğlum bunu nereden yesin bu para? Neyse, bay bay.